Saat birde üç yüz elli iki bin T L Conrad Otel'e göt yolla. Bakan Bey'in e, şeyi Mehmet Sarı var. Mehmet Sarı'ya versinler danışmanı. Anket yapacaklar bu AK Parti'ye. Aldıklarımızda bir on kağıt fark var diyor. Şöyle var mesela Süleyman'a vermişiz, ona geçmişizdir.
E zaten iki milyon Süleyman'a verdiğimiz
İki, öyle.
bin beş yüz dolar vereceğim, gel dedim, fazla vereceğim dedim. bin beş yüz dolar vereceğim.
iki bin ver, yeter ki onu mutlu etsin.
Gelenler bir tanesi e, Dubai'de prensten sonraki adam.
Tabii getirmemiz lazım ama bizimkiler hemen bugün ben dedim ki bir saat alalım şu adama bir Rolex otuz kırk bin dolarlık.
Annemin babası derdi ki kuyla memurun bahşişini başında verin derdi.
Önceden.
Bir tane daha çikolata kutusu olsun. Onun içinde beş yüz bin yerleştir. Kurban Bayramınızı kutlar, e, hayırlara vesile olmasını temenni ederiz diye de bir not yaz. Nereye gidiyor? E G'ye. Kısaya.
Tamam abi.
Daha önceden göndermiştik ya.
Ha,
beş yüz beş yüz. Gitsin, o lazım olur bize. Abdullah beş yüz bin dolar hazırlat. Tamam mı? Bir ayakkabı Al koy içine.
tamam.
Hediye paketi yaptır.
Çantada falan olmasın değil mi?
Hayır hayır. Düzgün bir ayakkabı kutusunun içinde ve paketi olsun.
Oğlum ben her gün, her cuma bir tane ayet sallıyorum. Google'a gir. Kur- Kur'an'da atıyorum kardeşlik, Kur'an'da nankörlük, Kur'an'da bilmem ne diye search yap, hepsi çıkıyor. Oradan beğen bir tane salla gitsin.
Vel azimin nahlamu lahın trahın truhun. Her kim ki egemen bağışı sevmez, Allah onun en kısa sürede belasını verir. Bakara yüz elli dokuz. Her kim ki Aydın Bey'in o zor gününde onun yanında olur, o Allah'tan her istediğini alır. Bakara yüz altmış beş. Bu Bakara iyi ya, tabii yarabbim yani şurada çarpacağız.
Makara.
Makara, makara ki makara ya vallahi böyle tövbe estağfurullah çarpacak.
Umut Orhan falan meraklıdır, o yırtıklarından fırlar gibi her şeye çıkar. Hep verir o şerefsizin teki.
Bu Sayın Başbakan'ın da e, konuşmalarında belirttiği iki adam özellikle ayırdım. Bir tanesini Fizan'a, bir tanesini Hizan'a e, ulaşamayacakları e, evlerinden barklarından uzak yerlere gönderdim.
Varanüstü denen adam şu anda yine bir takım gizli belgeler bilmem ne şeyler yayınlıyor. Hemen gözaltına alınması ve o belgelerine, melgelerine, her şeyine de konması lazım. Kapıyı kıracak ve girecek, alacak adamı. Yani böyle kepazelik olmaz. Derhal bu alınsın. Savcı bir şey diyor, savcıyı da alın.
Ya kardeşim biz yasa yapan yeriz. Gerekirse hangi yasa yapılıyorsa onu yapar, onu sizin yaptığınızı suç olmaktan çıkarırız. Koca yüzde elli oy almış parti mücadelesini söylüyorum ben. Boş ver gerisini siktir affedersin.
Vah vah vah.
Talimat verdi. Şimdi var ya, bu raporlar gelmiş olsaydı Hasan Bey'in.
Biz neyse duman ederlerdi bizi.
İkisi ikisi geldi.
Evet, evet.
Bu ikinci el on beş milyon dolar.
Gemiyi kazık alıyor olmasınlar.
Yok, o babaları bu işten anlar.
Ya benim kız biliyorsun Dubai'de okuyor. Ya bu sene e, dediler ki bunu alalım. Seneye yatay geçiş yapamaz. E, İTÜ'ye yatay geçiş yapıyoruz.